Serdar, çek arabayı, yürüyeceğim biraz.
Saçmalama Derya.
Serdar çek arabayı yoksa atarım kendimi. Serdar tamam dur.
Derya!
Dur! Derya dur, nereye gidiyorsun? Durur musun lütfen? Nereye gidiyorsun? Derya durur musun?
Ne yapıyorsun sen?
O kadar önemli değil değmez. Ya
Onun böyle bir şey yapacağı belliydi zaten.
Susun artık, rahat bırakın beni. Ölmek istiyorum ben. Ölmek istiyorum.
Derya! Ya ne yapıyorsun sen? Kendine gel, çıldırdın mı?
Ya Serdar bırak beni. Ne anım var benim yaşamamın Serdar. O da gitti, terk etti beni. Ben yapayalnız kaldım bu dünyada.
Giderse gitsin. Demek ki seni hak etmiyormuş. Adam olsaydı eğer seni gerçekten sevseydi burada olurdu. Sen hala değmeyecek biri için gözyaşı döküyorsun Derya.
O da yalan söyledi. Herkes gibi beni hayal kırıklığına uğrattı.
Ya unut gitsin artık. Seni seven çok güzel bir ailem var, kardeşlerim var.
Serdar sen hangi haneden bahsediyorsun? Derya! Evlatlık Derya'yım ben. Annem ölmüş, babam manyağın teki. Sen hangi haneden bahsediyorsun Serdar?
O sen değilsin. Duydun, o sen değilsin. Dönüş. Fatih amcanızın kızı Dönüş.
Derya delirdin mi sen? Ne yaptığını zannediyorsun? Sana bir şey olacak sandım. Ölüyordum korkudan. Elim ayağım titriyor hala. Ne yaptığını zannediyorsun? Sen kim için yaptın bunu? Kim için yaptın ya? Değer mi?
Dönüş özür dilerim. Özür dilerim, ne olur affet beni Dönüş.
Ölmeyeceksin. Anladın mı? Böyle bir şeye hakkın yok senin. Hakan için beni kardeşsiz bırakamazsın Derya. Bir daha böyle bir şey yaparsan seni hayatta affetmem. Gel buraya aptal.
Hazmedemedim yaptığını. Bir de Kanada bileti almıştık. Beraber gidecektik. Meğer hepsi oyunmuş.
Bak böyle bir adam işte bu. İyi ki şimdi terk etmiş seni. İyi ki. Ya oraya gittiğinde yüzüstü bıraksaydı ne yapacaktın sen Kanada'da tek başına?
Cenazem gelirdi artık.
Ya saçma sapan konuşma. Bak sen kabul etsen de etmesen de biz senin aileniz. Ne olmuş annemiz babamız farklıysa? Bu yüzden çekip gitmem mi gerekiyor? Terk etmem mi gerekiyor illa bizi? Bak sana bir şey olursa ne olur biliyor musun? Ben, ablam, annem, babam hepimiz üzüntüden ölürüz. Biz seni çok seviyoruz. Bak on sekiz yıl geçirdik. Seninle birlikte on sekiz yıl geçirdik biz acısıyla tatlısıyla. Her gün beraberdik. Hakan için değer mi bundan vazgeçmeye? Seni seven aileni bırakmaya değer mi?
Ben de sizleri çok seviyorum.
Nihayet anladım. Çok sevgiden mi yaptın bunları?
O sen değilsin. Duydun, o sen değilsin. Dönüş.
Hadi gidelim artık. Türkan ablayı daha fazla zor durumda bırakmayalım.
Ben bir tuvalete gideceğim. Gelecek misin?
Yok git sen.
Fulleyebilir miyiz abi? Ben de bir şeyler alayım ya.
Şey Serdar, söylediklerin doğru mu? Dönüş gerçekten Fatih amcanın kızı mı? Beni engellemek için yalan söylemiyorsun değil mi?
Derya niye inanmıyorsun bana? Seni engellemek için bile olsa Dönüş'ün hayatını alt üst edecek bir yalan söyler miyim hiç? İstediğinle konuşabilirsin. İstediğine sor. Dönüş hariç. Babam bana her şeyi anlattı. Sen değilsin kesinlikle. Dönüş'ün de bunu bilmemesi gerekiyor.
Baban o yüzden o gün bizi geçiştirdi, değil mi?
E ne yapsın adam? Dönüşte ikiniz tutturdunuz. Yok Feride ölmüş, yok çocuk nerede? Açık açık anlatamazdı ki adam. Fatih amcanız Dönüş'ün annesini hamile bırakıp terk etmiş onu. Gitmiş Almanya'ya. Maalesef gerçek bu.
Ah benim dönüşüm. Bunları bilseydi benden daha çok üzülürdü.
Sakın. Bu konuyu bir daha açmayacaksın Derya. Dönüşe de bir şekilde unuttur. Unutun, kapatın gitsin bu konuyu. Hah. Ee, sen aç mısın? Yemek falan ister misin?
Yok, karnım aç değil. Ama siz açsanız yiyin bir şeyler.
Bak asma suratını. Öldürmeyeceğim kendimi.
Derya, teselli bile ölümle ilgili.
Özür dilerim.
İyi, tamam.
Benim kardeşim kardeşini düşünürmüş. Yazıkmış ona. Kıyamazmış Derya'sına.
Bak ya, dalga geçiyor bir de.
E bana da bir teşekkür edersiniz artık.
Vallahi haklısın Serdar. Yani sen olmasan ben bu deliyle nasıl başa çıkardım bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Hey! Ya burada terk edilmiş bir kalp var. Öyle benim yanımda sarmaş dolaş olmayın.
<laughs> Gel buraya gel.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.